Portakal kabuğuna tuz koyun, bana milyonlarca kez teşekkür edeceksiniz. Artık pahalıya ödemiyorum. Portakal kabuklarını yeniden kullanmak için bir tavaya en az beş portakal kabuğu ekleyin. Sonra bir litre su ekleyin. Kaynayınca iki kaşık sofra tuzu ekleyin. İyice karıştırın ve üç dakika daha pişirin. Bu ev yapımı ürün bana para kazandırdı ve sorunu çözme tatmini verdi. Ayrıca ürünü evde yapabileceğimi keşfettim. Böylece malzemeleri kontrol edip sağlıklı ve kişisel hale getirebildim. üç dakika sonra sıcak tavayı kevgirden geçirip büyük parçalara ayırın. Sonra bol miktarda alkol sirkesi ekleyin. Yüksek konsantrasyonu ve dezenfektan gücü için alkol sirkesi şart. Ardından bol miktarda deterjan da ekleyin. Ben limonlu deterjan kullanıyorum ama size kalmış. Evde ne varsa kullanabilirsiniz. Sonra bir litre daha su ekleyin, ürün hazır. İyice karıştırıp kapaklı bir kaba aktarın. Ben iki yüzer mililitre sirke ve alkol kullanırım, daha güçlü olsun diye. Malzemeleri göz kararı ekliyorum. İşte ev yapımı mükemmel çok amaçlı temizleyici. Tuz ve sirke antibakteriyel, tuvalet, bahçe ve mikrodalga için ideal. Portakal yağı çözer, sirke parlatır. Zemin temizliği için mükemmel. Güzel kokar, zahmetsizce temizler ve parlatır. Yemek kokularını giderdiği için bulaşık yıkamaya da uygun. En etkili olduğu yer banyo, klozet lekelerini çıkarır ve parlatır.